İhtiyacınız olan her şeyi getirin. Ne kadar süre mahsur kalacağımızı bilmiyoruz. Kovanın durumu nasıl?
Haline bak. Normalde el arabasına binmeye bayılır.
Samani, kovayla ben ilgilenirim. Sen ve Geğirik gidip çocukları bulun ve onları buraya getirin.
Aa! Ay, tamam, yakaladım.
Sakin ol. Yerine geri dön hemen.
Bundan ne öğrendim biliyor musun? Tavuklar gerçekten de korkak tavuklar.
Onlara ejderhalarla ne kadar çok benzerlikleri olduğunu göstersek ya. Hepsinin yumurtaları var değil mi? Korkunç dehşet geçen hafta yumurtladı.
Bakın gördünüz mü? O da yumurta, bu da. Değil mi bayanlar? Oh.
Oy.
Tabii patlayana kadar.
Herkes dışarı, fırtına geldi.
Ha, ama bekle. Hayvanlarla daha hiç ilerleme kat edemedik ki.
Baban herkesin büyük hana gelmesini istiyor.
Diğerlerini götür. Benim kalıp hayvanlarla çalışmam gerekiyor. Hala korkuyorlar.
Ama donmuş bir tavuktan yumurta alamazsın. Hayvanları ahıra götürmeliyiz. Ahır da buraya kadarmış.
Onları koyacağımız başka bir yer yok.
Büyük han!
Yani ejderhalar ve hayvanları aynı çatı altına mı koyacağız? İşe yaramayacağını biliyoruz.
Başka seçeneğimiz yok. Gidelim.
Onları ayrı tutmaya çalışın.
Bu taraftan.
Hadi hadi bu tarafa gelin çocuklar.
Hey, bu mesele benim kontrolüm altında. Oh! Au, au, au! Tamam, tamam, her yerim ağrıyor.
Oo, oo.
Aa.
Sen nereye gidiyorsun?
Peşlerinden gideceğim.
Unut gitsin hıçkıdık. Onları bu fırtınada asla bulamayız, tamam mı?
Dişsiz de bulabilirim. Denemek zorundayım. Denemezsem açlıktan öleceğiz.
Hayır, gitmene izin verirsem baban beni öldürür.
Üzgünüm Geğirik.
Hıçkıdık gel buraya çocuk. Astrid, şunun aklını başına getirir misin? Hayır, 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 sen de mi? Astrid! Onunla gitmeyeceğim. Ah, geri dönün, buraya gelin hepiniz.
Masaları kapıların önüne çekin.
Zebella, ahır yok oldu. Hayvanlar kaçıştı.
Hıçkıdık ve diğerleri nerede?
Onu durdurmaya çalıştım Zebella ama hayvanların peşinden gittiler.
O ikisini yakaladım. En azından bu ikisi varken yeni bir sürü üretebiliriz.
Bir daha bakmak isteyebilirsin Samani.
Oo. Aldırmayın çocuklar.
Olabildiğince çok toplamaya çalışın. Onları büyük ana doğru sürmeliyiz.